Selam arkadaşlar, Yemekler Benden 1000 TL özelle sizlerleyiz. Bu yarışmanın ikinci videosundayız. İlk yarışmada Kemal'im yarışmıştı hatırlarsanız. Hemen şuradan da izleyebilirsiniz. Bütçemiz 1000 TL olduğu gibi ödülümüz de ayrıca 1000 TL. Bugün kim yarışıyor?
Ben yarışıyorum.
Başkanımız.
Bugün siz yarışıyorsunuz. Kemal Bey gömlek giymişti.
Ne?
Siz tişörtlesiniz.
Ben sonradan giyeceğim.
Oh yeah.
Soframı hazırlayayım, sonra giyeceğim.
Üstüne dökülmesin.
Evet tabii ki yani. Ben bugün böyle hafif böyle partileme havasında bir menü yapmak istiyorum. Çok resmi çorbasıdır, ara sıcağıdır vesairedir. Böyle gitmeyeceğim. Önde bizim mezelerimiz var. Mezeler gelecek. Yanında da Meksika mutfağından takolar var. Etli ve tavuklu takolar. Onun yanında da böyle çıtır Cajun tavuklarım var. Soğan halkalarım var. Yanına herkese kola söyledim. En sonunda tatlı olarak <laughs> profiterol festivali yapacağız. Evet, yemeklerim geldi. En azından geldiler. Burada söylediğim her şey elimize ulaştı. Şimdi herkesin çatalını ve kaşığını servis edeyim. 2x2 karne, 2 pollo. Yani burada 2 tane et takom, 2 tane tavuk takom var arkadaşlar. Burası deli gibi pahalı bir yerde. Tabaklara yerleştireceğim. Ben bunu şuraya koyayım şöyle. Bu da böyle. Uhu, işte burada nachoslu tavuğum var. Bunu şöyle buraya yerleştiriyorum. O bir ufak işlem yapmam gerekiyor sanırım. Ellerimiz temiz bugüne bugün. Oho! Çılgın soğan halkalarım var burada. Gördün mü? Ya bunları ama tabii alırken sıkıntı oluyor şimdi. Evet, soğan halkası patates. Ya burada dünyanın en iştah açıcı şeyi var. Kemal kesin buna laf edecek, diyecek bunları mı söyledim falan filan ama en azından yemeklerim geldi yani. Oho, burada bundan bir tane daha varmış. Bol soğan halkalı müthiş bir şey olacak. Evet, bundan iki tane söyledim. Melih seviyor soğan halkası ve patates. Ahsen de seviyor. Of of, şuraya bak, şuraya bak. Şefler gibi yapayım mı? Oo, harika. Böyle kendi yaptığı yemeği böyle yiyen şefler var ya televizyonda. Arkadaşlar Cajun usulü, Louisiana usulü tavuklar var. Şöyle kağıttan tutuyorum. Ya ben bu takoları daha fazla hesap etmiştim. Takolarda bir şey olmuş. Burada da bunun acısızı var. Aynısı olduğunu düşünmeyin lütfen. İçecekler ve soslar var. Burada da şurada bir sosum var. Şimdi şu sosları kaselere koyacağım. Evet, soframı hazırladım. Pek hayal ettiğim gibi olmadı. Ben daha böyle bol bol göz doyuran bir şey düşünmüştüm ama neyse, arkadaşları alalım yavaştan. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bulduk demek
Konuş.
En azından yemek buldun, öyle düşün yani. En azından yemek buldun Kemal'ciğim.
Sen de bulmuştun.
İlk bölümü arkadaşlar izlemeyenler varsa hemen şuradan niye ki yemek bulamadı esprisini anlamayanlar varsa anlayabilirler.
Başkan.
Şimdi efendim sizin için şöyle takolarım var. Etli ve tavuklu. İkisi etli onların, ikisi tavuklu. Tamam mı?
Nasıl paylaşacağız?
Ben ona bir düzen yapacağım abi.
Peki efendim.
Burada şey var. Cajun usulü kızarmış tavuklar var. Acılı ve acısız olacak şekilde.
Ben siz yaparken gördüm.
Hı hı.
Acılı ve acısızı tamamen aynı yere koydunuz.
Evet.
Mantığı neydi?
Sürpriz.
Mantığı zaten hangisi acılı hangisi acısız bilmiyordum. Ben de onları harman ettim.
Sürpriz.
Acı yemeyenler el kaldırsın.
Tamam, yok.
Yani yoktur.
Fark etmez diye düşünüyorum.
<laughs>
Burada iki ayrı aslında ürün var. Üç ayrı ürün var. Acılı, acısız ve nachoslarım var arkadaşlar. Bakın nachos herhalde şu oluyor. Ben böyle bir
Herhalde.
Herhalde mi?
Herhalde o oluyor ya.
Meksika mutfağı yapmak istedim. Tamam mı?
Yapmışsın biraz.
Yaptım da kısmen ama ben daha zengin bir şey düşünmüştüm açıkçası. Şimdi burada da gerçek soğan halkası ve gerçek patates kızartması var.
Şu altta ama göremiyorsunuz siz.
Evet. Şurada soslarım var. Sizi ayrıca Meksika olmasa bile güzel bir de tatlım var.
Tatlı ne?
Sürpriz.
Peki ben bir şey söylemek istiyorum sizlere.
Bir dakika, bir dakika. Sen söylemeden önce birden 12'ye kadar bir sayı rica edeceğim sizden.
Tamam.
7.
10.
2.
Ne oluyor ya Kemal Bey? Bir başlayaydık ya önce, bismillahirrahmanirrahim.
<laughs> Kemal.
Bir yere mi yetişeceksin?
Sos alıyorum. Artık neden bu şekilde davranıyor?
Yetişeceksen ben sana servis edeyim ya kaçsan. Ha?
Puan kırarsın.
Ben sadece
Puan kırarsın.
Kır abi kır.
tabağıma sos alıyordum abi.
Puan kırarsın.
Ne yap?
Dur bir şey yapalım ya.
Ağzımı açmadım da.
Dur bir şey yapalım ya.
Puan istedim, puanı da söyledim. 2 dedim. Sayı istedin, sayıyı da söyledim.
Tamam 2 dedin sen.
<laughs>
10, 10 dedim oğlum.
10 sen.
7.
7. Tam bildin Aslan. 7 tutmuştum abi.
Ya teşekkür ederim.
Buyur bunu da sana.
<laughs>
İyi yani yine.
Hayır, hayır, böyle eşantiyon.
Nasıl kaçırırız bunu ya? Nasıl kaybederiz?
Benim kalbimi kazandı.
Ben bir şey söylemek istiyorum. Fark etmemişsindir belki. Sende bıçak yok, sende kaşık yok. Bende hepsi var şu an.
Peki.
Bir de peçete yok.
Siz temizlemeye üşenmişsiniz.
Ya zaten abi temizlemeye üşendim çünkü aşağısı çok fecaat durumda. Et taco mu tavuk taco mu?
Sunumu siz mi yapacaksınız?
Ben tavuk rica ediyorum.
Tavuk rica ediyorsun.
Sen tavuksun.
Tavuk ben de istiyorum.
Sen tavuksun.
Aslan sana tavuk kalmıyordu tavuk istersen.
Aa sen tavuk istiyorsan ona tavuk ver, bana et de alırım, fark etmez.
Ben et yemek istiyorum.
Öyle tahmin ettim.
Ya et mi oldu?
Aa, peçete yok, peçete.
<laughs>
Başkan, peçete yok mu peçete?
Çatalların altına
Bak bu et.
<laughs>
Peçete yok abi ama getiririm bir saniye.
en azından peçetem vardı.
Neremi sileceğim ben şimdi? Herkese, herkese. Bir şey yok oğlum, bir şey yok.
Başkan, sen bizim geçen hafta Kemal'den dolayı kilo verdiğimizi düşünüp bu hafta bize kilo aldırmaya mı çalıştın?
Ha? Evet.
<laughs> Evet, bildik.
Evet. Sen koluna sil.
Ben
Başkan bir şey soracağım.
Efendim.
Sen Meksikacı'dan mı aldın bunu?
Meksikacı.
Yani Meksikacı olduğunu söylüyordular.
Ben çünkü hiç taco dışında daha önce ezine peynir görmemiştim de o yüzden söylüyorum.
Ha. Ezine mi var içinde?
Ezine mi? Kaşar mı?
Kaşarmış o ya galiba.
Kaşar.
Bence
Öyle mi?
Kaşar da olmaması gerekiyor.
o lor peyniri.
Yok yok, parmesan olmasın.
Keşke ısıtsaydın ya.
Acaba?
Kemal'im ısıtmıştı her şeyi.
Hı? Ne ısıtmış ya?
Her şeyi ısıttı.
Döneri ısıtmış sadece.
Döneri bir de hamburger vardı.
Çünkü sadece döner vardı.
Hamburgerden duman çıkıyordu be.
Mezgit burgeri de ısıtmıştım.
Soğuk oğlum bu.
Diğerleri sıcak mı?
Diğerleri de soğuk.
Ben bunu söylediğin yeri çok seviyorum ve tadını anlıyorum.
Teşekkürler Hasan. Ama sen de olmasan ben bugün burada...
Seviyorum.
Ha bu daha iyi.
Hı?
Daha iyi.
Var mı bakayım?
Bak yani bu soğuk, bu ılık.
Evet.
Evet bayağı soğumuş. Kusura bakmayın.
Ya soğukta gidiyor bence.
Ama sıcak olsa ne yapıyor?
Sen gelecek haftalara buradan şey mi yapıyorsun Ahsen? Ha? Biz aptal mıyız oğlum?
Herkesin bir taktiği var abi.
Benim bitti, benim kafam rahat zaten.
Asla.
Benim yemeklerim gelmedi. Yemeklerim gelse beni zaten kazanamazdı kimse.
Doğru. Böyle bunu buraya koysam olur mu?
Oğlum yiyor musun ya?
Ben zaten kaybettiğim için rahat rahat gömebilirim.
Nasıl?
Masada bardak yok ya. Ben genel soruyorsun sana. Bunun için mi soruyorsun? <laughs>
Tamam, onun için sordum tabii ki.
Güzel.
Ama pipet var.
Koydum.
Biz eskiden böyle miydi başkan ya? Böyle salon salon manje burada tabaklar. Ben de
Çeşit çeşit şeyler.
Abi bak.
son bir mumlarımı yakıp arkadaşlarımı çağıracağım. İnşallah bugün kazanırım çünkü gerçekten çok çalıştım bu konu hakkında.
Biraz ağlayayım mı? Burası ne kadar tuttu biliyor musun?
Abi.
1035 lira tuttu burası.
Kaç?
1035 lira.
Hı.
Ne söylüyorum?
Ya başkanım hepimizin ortadan alması benim çok hoşuma gitmedi ama. <laughs> Yani tabak <laughs> çok iyi. <laughs>
Başka var mı istediğin bir şey? Bak sana acı sos da vereyim buyur.
Teşekkür ederim.
Şurası 482 lira abi.
Ne diyorsun ya?
Evet. Burası 482 lira. Aa bir dakika lan. Aa! Eksik yemeğim var.
Ne?
Nerede?
Ha?
Nerede?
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 Abi diyorum ben diyorum burada bir şey eksik ya.
Burrito mu aldın? Ne aldın?
Ha yok, mezelerim vardı ya bir sürü.
Nerede?
Türk Meksika sentezi.
<laughs> Çok iyi.
Hadi ya.
Çok
Evet.
Valla.
iyiymiş.
Bak şimdi puanım artar mesela. Çünkü bunlar bana çok hafif gelmişti.
Oğlum gelmemiş ki.
Yo ben bir yere koymadım.
Gelmemiş mi?
Geldi mi lan yoksa? Hayır 150 de ona verdim. Şimdi hatırladım abi, kafam karıştı.
Ama bunun takibini sen yapmalıydın.
Ne güzel, doğru, çok haklısın. İyi diyorsun.
Farklı bir yerden mi gelecekti o?
Ama bak sen yarışacaksın da onu. <laughs> Bak Papagannis, bunu bir babaganouş galiba. Yaprak sarma, çerkez tavuğu, fava ve közlenmiş patlıcan salatam da vardı burada.
Nerede?
Yok. Evet, yemeklerim geldi. En azından geldiler. Burada söylediğim her şey elimize ulaştı. Tamam biz yiyelim ya, keyfimiz kaçmasın ya, ne olursunuz.
Teslim edildi mi diyor.
Gönderirim.
Bak şu nachoslardan yediniz mi? Ben yedim gerçekten.
Nacho gerçekten güzel mi? Gerçekten güzel mi?
Gerçekten güzel. Vallahi güzel.
Ya sen beğendin mesela?
Abi bu...
Ben
Abi bana göre bu nacho değil.
değil.
Bana göre değil.
Bana göre de değil.
Yani Meksikalı'ya göre de nacho olmayabilir bu. Emin değilim. Başkan bu nacho mu abi?
Abi değil mi?
Başkan bu pişi.
Ha, pişiyi üçgen şeklinde yapmışlar gibi geldi bana.
Kabartamamışlar bir de.
Gömün gömün.
<laughs> Fazla konuşmayın gelmeyin.
<laughs> Baba ya, yine baba ya. Bence başkan doyuruculuğu önemsemiş.
Abi adamlar siparişimi iptal etmiş ve bana haber vermemişler yani.
Ya.
Abi ben kendim de şey yaptım ya. Lan diyorum burada daha fazla bir şeyler olması lazım.
İyi 180 lira.
Ben de mahcup mahcup bana da oradan...
Bu sezon böyle gidecek herhalde yani bizi başka uygulama falan mı baksak acaba
Galiba.
Bir dakika.
arası? Ne oldu?
İnanılmaz moralim bozuldu ha.
<laughs>
Bir de beni düşünsene. Bir de beni düşün geçen hafta.
Seni taklit yapıyor şu anda.
Harbi mi?
Evet, sen dalga geçiyorsun oğlum şu an.
Üzülme başkan, sana da yapalım o zaman.
Vallahi başkanım yanlış anlama da benim et dönerim bu ikisinden de iyiydi yani.
Kesin alırdım ya. O kadar da iyi değildi yani bir kere de.
Ama tadı hala damağındaysa iyidir.
En azından et dönerdi.
Neyin?
Et dönerin.
1000 yıldır yediğim yer orası benim zaten. Melih bir kola verir misin ya sana da?
Beleşken yiyince başka oluyor başkan.
Hı? Beleşini de yedim orada. Kilolarcasını da yedim.
Başkan ne yapıyorsun sen?
Gittim orada hatta böyle üstüne hesap ödetmeli de yedim. Beleş.
Harbiden beraber ödetmiş miydik?
Beraber mi ödedik? Onu biz
Ha.
Bu gerçek bir soğan halkası bu
ödemiştik gerçi.
Ya bir şey söyleyeceğim ya.
arada.
Başkan, benim burada istediğim şey söylemişsin ama beni mutlu etmedi bunlar ya.
Peki seni nasıl mutlu edebilirim?
Beni nasıl mutlu? Hala mı? Bu saatten sonra nasıl mutlu edersin?
Evet, hala edebilirim bence.
Tamam. Bana yani tatlı da böyle şeyi şovlu bir şekilde getirirsen bir iki puan alırsın oradan.
Tamam, getireceğim. Tamam, peki ben gelirim.
Taco taco değil.
Taka taka değil.
Değil ama.
Taka taka değil.
Taco değil, taco değil.
Al bu takocaları.
Değil. Doğru değil.
Bir çıtırtlat bak.
Şimdi ben kulak misafiri oldum.
<laughs> Tabii ki.
Tako tako değil diyorsun ama.
Hı hı.
<laughs> Ben mi yaptım abi takoyu?
Oğlum sen söyledin.
Sen söyledin, oradan söylemeseydin o zaman abi. Meksika restoranından söyleseydin.
Nereden söyleyeyim?
Bilemem.
Burası Kajuncu.
Ya başkanım biraz çok mu yükleniyoruz?
Takoyu Meksika restoranından...
Sen niye hep böylesin? Hep niye böyle hep?
Puan alacak işte.
Abi.
Ona mı yapıyor? Oyun mu oynuyor?
O ne yapıyor bence? Bir sonraki hafta onun ya.
Çok kötü kalplisin, çok kötü kalplisin.
Takoyu Meksika'dan söyledim ya, Meksika restoranından söyledim. Gerçek yani. Ben hiç tatlı yiyorum.
Teşekkür ederim. <clears throat> Ben de kamera arkasındaki arkadaşlarıma hakkımı veriyorum. Siz buyurun efendim. Çok ağır, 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 ağır.
Yani kendimi şey yapmıyorum. Benim siparişim gelmedi ama en azından bir et döner, bir sütlaç, bir mezgit burger yemiş miydin mesela daha önce?
Mezgit burada yemiştim tabii ki.
Mezgit burger.
Yemiştim tabii.
Başkan yapmıştı.
Ha.
Ama güzeldi.
Yani çok ortada her şey yani.
Sana verdiğinden çok daha farklı vermeyeceğim bence.
Bilmiyorum. 1000 liralık bak bütçen var.
Ya başkan aile babası nereden çok şey <laughs> yapamaz yani. Doyuruculuğa gidiyor adamın kafası.
İyi polis kötü polis mi oynuyoruz ben anlamıyorum.
<laughs> Sen ortada şeysin aynen.
İyi polis kötü polis yok abi. Kötü polis sensin. Duyuyorum seni.
Çok demek ki eve de böyle yapıyor.
<laughs> Oh sen iyi mi sövüyor musun seviyor musun anlamadım ya.
<laughs> Öyle düşünelim. Ya hiçbir taco çatalla yenmez. Yani çatal batırılıyorsa eğer taco değildir zaten.
Taco mu değil mi?
İşte taco değil, taco taka değil.
Taco değil de hani iyiydi, aile babasıydı.
Kalbi iyi, taco iyi değil.
Diyecek şimdi 9 verir ha.
Ha iyi değil. Tamam.
Sen 8-9 verir misin buraya şimdi?
Patates nasıl sence?
8-9 vermem.
Sence mesela bu patates nasıl bir patates?
Bir patates. <laughs> Birazcık böyle bir patates.
Tamam. Sence bu soğan halkası nasıl bir soğan halkası?
Gerçek bir soğan halkası.
Tamam, gerçek olsun olmasın. Tadı nasıl sence?
Gerçek. <laughs> Yani güzel bence, ben onu beğendim.
Tamam. Tavuk nasıl? Orta şekerli.
Eh yani aynen.
Aynen. Sonuç olarak biz neye puan veriyoruz?
Bunlara.
Evet.
Peki ya başkanın gömlek giyişi?
Şova gel şova.
<laughs>
Şova gel şova.
Ben de bunun bir puanı var.
Çok tatlı.
Oğlum doğum günüm değil, bir şeyim değil. Şov deyince ben bir...
Başkan ama bu ne ya?
Sus artık sus.
Müthiş yani.
Kemal. Sesin te mutfağa kadar geliyor. Haberin olsun. Ya sen beğenmediysen ver notunu geç arkadaşım.
Kimsenin beynini
Ben bir şey sormak istiyorum başkan.
Biz kimseyi istedik mi?
bulandırma.
Yemeğin gelmedi Kemal'e sakın ikiden fazla verme dedin mi böyle bir şey?
Ben öyle bir şey demedim ki.
Ben bir şey sormak istiyorum başkan ya.
Buyur abi.
Sen bugün Meksika Türk sentezi yaptın. Biz Türk'ü sadece tatlı görüyoruz değil mi? Doğru anlamak için soruyorum.
Profiterol Türk galiba, evet. İsmi biraz tuhaf ama.
Türk değil ki.
Değil mi?
Değil mi?
Fransız, evet.
Tamam, o zaman Türk göremedik. Biz bugün Meksika ve...
Fransa.
Fransa.
Aynen öyle oldu yani. Kola da var.
Anladım.
Kolayı ne sayarsın bilmiyorum.
Bunu biz de aynı çatalla mı devam edelim yoksa var mı bir o konuda tasarruf?
Getirdim ben kaşık abi. Orada kaşığım var.
Bende var, arkadaşlarda yok.
<laughs> Seninki çay kaşığı, benimki tatlı kaşığı.
Allah senden razı olsun abi.
Allah
Teşekkür ederim.
Aynen.
razı olsun.
Çay kaşığı değil ki o.
Evet pardon.
Ha bir dakika, kase getirmedim. Getiriyorum pardon.
Yok canım, zahmet etmeseydin ya.
Dur dur getiriyorum.
Senin üstün bugün kirlenecek.
Kirlenmeyecek.
Kirlenecek.
Hayır, kirlenmeyecek. Ha, Beylerbeyi bu.
Sen buna bakma. Sen buna bakma.
Bu Beylerbeyi değil mi?
Vallahi bak. Ha? Beylerbeyi abi, evet.
Beylerbeyi mi, Beylerbeyi'nden mi geldi?
Beylerbeyi profiterol.
Beylerbeyi. Kreması biraz.
Beylerbeyi'nden buraya bu trafikte gelir mi o profiterol sence? Yani motorcular getiriyor motorcu kardeşleri.
Teşekkürler başkan.
Ya rica ederim Aslancığım.
Ben bir tane daha alacağım.
Tabii ki.
İlk bir tanesini ye, ondan sonra tadına bir bak, sonra ikinciyi iste.
Peki Kemal'cim.
<laughs> Kafama tabak yemem değil mi?
Bir şey olmaz Kemal'cim. Biz misafirperver insanlarız biz.
<laughs> Aynen ya.
Yani en azından şimdiye kadar öyleydim. Tamam, bizim de öyle çok şahane bir şey yapamadık, sunum yapamadık ama o hep şey yüzünden.
Ne?
Siparişimi iptal edip haber vermeyen arkadaş yüzünden oldu bunlar.
Ya anladın mı şimdi benim derdimi?
Anladım. Bir de sana çok şey yaptık, yüklendik, o yüzden oldu. Ama ben sana bir şey söyleyeyim mi? Neyse, ben sana bir şey söylemiyorum hiç.
Söyle
Söyle söyle.
Sana hiçbir şey söylemiyorum Kemal ben.
söyle. <laughs> Söylesene lütfen.
Evet.
Ben sana gayet iyi puan verdim bu arada.
Haydi, bunlara mı girdik şimdi?
Sen bizi gömdün ama
Yap vicdanını şimdi.
sana tam 4 puan verdim ben.
Ben daha masaya geldim oturdum.
Bir şey söyleyeyim mi? Kemal vicdan yapmaz.
Manisa mı?
Daha hiçbir şey demeden sen bana yüklenmeye başladın.
Ben anladım ama seni.
Ben miyim? Ya anladım. <laughs>
Ama bugünkü yemek hissiyatlarımı seninle paylaşabilir miyim?
Kemal bence
Böyle hissediyorum bak.
sıyırmışsın. <laughs>
Böyle hissediyorum biraz.
İyi bence, okey ya.
<laughs> Tamam, iyi diyorsan okey.
<laughs> İyi yani, iyi.
Biraz hafif yani böyle. Şey olsa da içseydik be.
Tabağı yaladın mı?
Hı.
<laughs> Öyle mi çıkarttın onu?
Sen yanımda oturmuyor musun? Benim böyle bunu yapsam fark etmez miydin sence? Böyle yapıyor olsaydım.
Ben <laughs> sadece şu iki tarafa bakıyordum.
Ha yok. Yalamadım, kaşıkla yaptım. Bak. O öyle yaptı mesela.
Mesela ben bunu artık bilmeden yesem profiterolü nereden söylediğimi anlarım.
Ben de anlarım abi çok. Ya ben beğenmiyorum açıkçası
Ben dedim zaten.
Ben de beğenmiyorum.
Niye söylüyorsun oğlum?
mesela abi.
Puan kazanmak için niye söylüyorsun beğenmediğin profiterolü bize?
Abi bundan sonra.
Ama sen kendi itiraf ettin bak, beğenmediğin profiterolü bize
Yok beğenmedim abi. Ne
Biz
söylüyor oğlum.
yapayım?
hep zaten buradan söylüyorduk, hep de beğenmiyorduk.
Abi ben her seferinde söylüyorum, ben inci profiterol dışında yemiyorum.
Ya ben o kadar değil de bilmiyorum.
Yemiyorum.
Bu öyle değildi ya sanki. Ben hep...
Taksim inci profiterol abi.
Ya tamam da.
Ama
Ben
Başka bir şey söyle.
getiremez.
normalde yiyordum yani. Çok yerim ben profiterol biliyorsunuz. Bana çok denk gelir.
Ben biraz surat değiştirdim. Olumsuz oldu bak.
O kadar mı düştün?
O kadar. Çünkü bir de beğenmediği şeyi söylemiş bir de ortaya.
Gözüne de çarpı yaptı. Tamam. Beğenmediğim şeyi söylüyor değil.
<laughs> Tam bir şey politikacı gibi oldu. Söylediğini yalanlayan.
Şöyle bak. Hayır.
Hayır öyle dedim ama niye dedim bak.
Abicim bak.
Öyle dedim.
Dinle abi, dinle. Ben söyledim. Şimdi tadına bakınca içindeki şey fazla muhallebimsi buldum. Çok un pişmemiş. Unu biraz kavur ya. Bundan bahsediyorum yani.
Anladım abi. Tamam. Bitirdiniz mi?
Bitirdim. Ağzımda hala var mı? Bitti yani. <laughs> Ya gidin puanlarınızı verin ya. Beni yalnız bırakın masada ya.
Yavaştan hesap puan vermeye geçelim artık.
Puan verin.
Hesabı mı istedin sen?
Hesap mı istedim? Yok istemedim ama.
Yavaştan hesabı dedin.
Yavaştan hesap mı dedim? Yavaştan hesap dememişim öyle bir şey canım.
Puan verin.
Dedim mi?
Gerek yok, verdim zaten.
Yavaştan hesabı alalım. Böyle başlayayım ben puanlamaya. Öncelikle eline sağlık başkanın. Fakat kendi sevmediği şeyleri zaten söylemiş. Bir kere oradan beni vurdu. Yani 1000 liralık yemek bence değildi. Özenilmemişti. Çatal bıçak adam akıllı yoktu. Bardak yoktu. Peçete yoktu. Eskiden böyle miydi? Dolayısıyla zaten hani buradan kıra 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 başlıyorum. Hani çok şükür yemeğimiz vardı ortada. Fakat ben başkana yani şu an 6'dan fazla vermem çok zor. Hani şov falan yapsaydı profiterole belki ama şov desen şov değildi. O yüzden 6.
Arkadaşlar ben başkanın yemeklerinden ve misafirperverliğinden çok memnun kalmadım. Yemekler bence basitti. Daha çok özenebilirdi. Tamam benim siparişim gelmemişti. Benim sofram eksikti ama başkanın yemeklerini çok beğenmedim. O yüzden puanım 6. Yani fazla bile vermiş <laughs> olabilir. Neyse o kadar değil, şaka bir tarafa. Bu kadar. 6 puan.
Çikolatamla geldim. Ya başkan benim kalbimi kazanıyor. Şimdi yine iyi gireceğim. İyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Her şey çok eksikti. Peçete yoktu, çatal bıçak falan yoktu. Ama söylediğimizde getirdi, <laughs> telafi etti. Bıçağı kirli getirse de 1000 liralık bir yemek yoktu. Yine de ben başkanı her zaman aile babası olarak düşünüp böyle baba baba doyurucu bir yemek düşündüğünü, hayal ettiğini düşünerek 5,5 veremiyorum değil mi? Ben başkana 7 veriyorum ya. Başkanım gönlümden koptu, sana 7.
Yani çok iç açıcı bir akşam değildi. Pek istediğim masayı kuramadım. Zaten yemeklerim de eksik geldi. Arkadaşlar umarım bunu göz önünde bulundurup içinden geçmemiştir puanları. Yani mutlu muyum? Pek değilim açıkçası. Ama bana bugün şarj edenlerle haftaya bir görüşmemiz olacak. Olacak yani.